Evet, Oslo'dan günaydın. Size somonlu e, omlet yapacağımı söylemiştim. Şimdi onu yapıyorum. Oh, mis gibi koktu tereyağı. Tereyağı erittik mi? Biraz altını kısalım bunu. Şöyle. Hemen yumurtaları kıralım. Hadi lan, hadi lan. Diyeceksiniz ki şimdi omlet için yumurtayı çırpmak gerekmiyor mu? Gerekmiyor. Allah. Erkek adam kaza yaptı. Ne olacak bu?
Erkek adam bir kahve içseydi önce. Yapayım mı kahve?
Olur, kendine gelemedi herhalde erkek adam. Bak şimdi omlet pişmeden önce önceden çırptık. Sucuklu omlet yaparken bunu da çırpmadım. Ama gerek yok. Burada da karıştırabilirim. Hem böyle tereyağıyla beraber güzel bir harman olmuş oluyor. İşte değişiklik olsun amaç. Maksat muhabbet olsun. Evet, şöyle bir yayalım kendisini, şöyle bir yayalım iyice. Aha. Sonra da sashimi. Sashimi miydi bu?
Somon sashimisi.
Somon sashimi. Leri üzerine koyuyoruz. Şöyle şöyle. Tamam mı?
Somonlu omlet. Bunu da herhalde kimse yapmamıştır. Patenti bana aittir. Ona göre. Erkek adam yemek yapar.
Canım Norveç'te.
Oslo'dan somonlu omlet.
Bunu söyleme bari.
Ya ne yapmamışlardır bence bunlar. Bunlar bile şok olur şimdi bunu seyrederlerse. Aa biz, biz de yapalım derler. Bir dakika, bir bakayım. Ha, kafayı vurdu şöyle. Aman. Evet. Bunu da kapağını kapatıyoruz. Tamam mı? Kendi kendine biraz somonlar demlensin. Omlet bu kadar. Hadi bana afiyet olsun. Siz de yapın, sizin de olsun.